Selamünaleyküm arkadaşlar. Çok yorgun olarak geliyorum. Arkadaşlar bugünkü konumuz iki konuyla alakalı olacak. Ee, bu sefer gerçekten o konuya dikkat edeceğim. Kardeşim. Neyse arkadaşlar, birinci olarak Angry Neighbor'ın konusunu anlatacağım. İkincisinde de arkadaşlar biri benimle arkadaş olak mı yazmış. Ben de bir önceki videoda iki saatlik yirmi iki dakikalık video yapmışım. Resmen iki saatlik he. Çok uzun video he. Ondan dolayı yeni video çekmek zorunda kaldım. Lütfen bu arada kankam, lütfen o küfür olayı ve özellikle de o kenci olayı yaşanmasın. Neydi lan o kenci bile değildi. Evet. İlk öncelikle şu Angry Neighbor oyunu, oyununu oynayalım ve size oha şöyle anlatayım. Arkadaşlar Angry Neighbor oyunu oyunun, oyundan önce neden insanlar virüs virüsü yani cihaz virüslerini üretmiş, onu size anlatmak istiyorum arkadaşlar. İnsanlar zaten bunları eğlencesine gibi yapıyor. Yani illa ki çocuklarda travma yaratmak için ve onları korkutmak için. Yani korkutmaktan ve para kazanıp bilgi çalmaktan başka dertleri yok arkadaşlar. Lütfen siz de bundan dolayı hemen kap, kendinizi kap kendinizi kaptırıp bu gibi oyunları oynamayın arkadaşlar. Yani şimdi bir de arkadaşlar e, Angry Neighbor'ın virüslü olanında e, profil fotoğrafı farklı ama bunda ise aynı. Peki Google Play Store'de neden ik- ikisinde de aynı olmuştu? Anlatayım arkadaşlar. Çünkü e, onlar onların o sürümünde onlar zaten fark etmemiş. İki tane bir, bir tane kopyası yapılmış arkadaşlar oyunun. O kopyası da arkadaşlar, tamam mı? İşte bu buraya geçemiyorduk. Burada tüfekli adam vardı. Sonra burada eh öyle bir fır diye ses geliyordu. Angry Neighbor dönüyordu. Gözünden lazer akıyordu. Ve her yer aynı değildi. Özellikle de aşırı modunu indirenler aşırı sesten dolayı travma yaşıyordu. Çocuk özellikle işte bunun gibi arkadaşlar. Aşırı sesten travma yaşıyorlardı arkadaşlar. Ondan dolayı. Tamamdır arkadaşlar. Bu, bu konu çok uzun olmasın. Hemen anlattım. Oo bak bu sefer iki dakikada anlattım he. Tamam kardeşim. Bu arada lütfen kardeşim. İki saattir arıyorum kardeşim. Hı?
Normal kardeşim. Doğru ya. Çok normal. Oğlum ben bazen ben prim kasmak nedir tam bilmiyorum da bazı kişilerin nasıl prim kastığını biliyorum. İkide bir aynı şeyleri şey yapıyor. Arkadaşlar Labubu'yu seven var mı? Ben Labubu'yu sevmiyorum. Ama sevenleri de destekliyorum. Yani illaki benim sevme, yani illaki ben sevme sevmiyorum diye sizin sevmemeniz lazım değil. Aa. Ee, nasıl? Buldu mu gerçekten? Aa tamam, bu o kanal sandım. O düşman kanalı sandım. Ama kardeşim e, sende biraz küfür var. E, yani biraz küfür etmezsen aslında arkadaş olabilirim. E, yani küfür etmezsen, dur ne diyor? Ee, ne diyor? İyi tamam da kanalımı nereden öğren? Bunu ben yazdım. Başka başka kız kuzenim te telefonunda bana kendi kanalını aç dedi. Oradan gördüm ya, yalnız gıcırdayan peynir oluyor bazen.
Ben artık bu oyuncakla
Tamam. Sana diyorum gıcırdayan peynir.
Ya Allah seni ne etmesin.
Ya Eboş. Arkadaşlar arkım değil ha, arkadaşım değil. Vallahi billahi he. Arada bir böyle dalga geçiyor resmen. Videomu bozabiliyor. Bak bir de gülüyor. Bak bir de gülüyor. Kar
Arkadaşlar bunu siz dinlemeyin. Bu <laughs> dedi yani. <laughs> Video sonunda kesin beni dövecek. Korkuyorum, güzel oluyorum kendim. <laughs>
Hadi buna karşı koy. Hı?
Hey, yo, Paul. Paul. Yo, yo, what are you doing? English or Spanish?
Baby, you got something in your nose. Sniffing that K, did you feel?
Yani İngilizce mi yoksa İs İspanya?
Kesin kız.
Ama yani arkadaşlar biz de gay, gay ile uğraşmıyoruz tabi. Şaka yaptım. Zaten arkadaşlar gay çok kötü bir anlamı var.
Evet. Gene.
Aha. Evet arkadaşlar size bahsettiğim virüsü bu.
Arkadaşlar bu ne diyor hiçbir şey anlamadım.
Aa!
Herkesin eşsiz bir gülüşü var. Ama benimkinin arkasındaysa tarihi bir değişim var.
Ben senin te dişini temizlerim.
Manuel fırçadan Oral-B iO'ya geçtim.
Ya Hamza
İnanılmaz.
Oral-B iO'nun yuvarlak başlığı her dişe uyum sağlıyor, manuel fırçaların ulaşamadığı yerlere ulaşarak dişleri
ya.
Ben senin dişini temizlerim beyefendi.
yüzde yüz daha iyi temizliyor.
Sağlıklı dişler ve ikonik gülüşler için siz de Oral-B
Arkadaşlar Hamza
Hazar.
iO'ya geçin.
Hazarcan. Ne yapıyorsun Hazar abi?
Tut şunun ucunu döşeyelim abi.
Döşeyelim.
Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Kolonları kirişleri dolanalım abi. Kolonları kirişleri dolanalım abi. Mutfağa banyoya ulaşalım abi.
Reklam ha.
Mutfağa banyoya ulaşalım abi.
Bu reklam.
Hiçbir şey olmaz Fırat bu abi. Hiçbir şey olmaz Fırat bu abi.
Arkadaşlar Hamza yani şarkı dinliyor.
Kuş gibi uçma Fırat'tan şaşma yazık olur.
Şaka gibi.
Sakın ha. Tesisatın ve tesisatçının dostu.
Bir de sakın ha diyor şarkısında.
Fırat Gri Boru. Döşeyelim abi.
Tamam kanka.
Bir de abi diyor. Ne alakaysa. Galiba Hazar abim dedi.
Ya! Gırr, Damyo. Neyse.
Galiba Hazar abim dedi.
Arkadaşlar şöyle cringe bir şarkı var. Damion Gır. Evet, çok cringe olmaya başladım.
Dami, dami ungür.
Söyleme!
Ungür. Dami, dami ungür. Da, da, dami.
Söyleme! Arkadaşlar merak etmeyin, dövmedim.
Biraz kızdırdı şu kuzenim, kestim ondan videoyu.
Daha fazla sinirlendirseydi dövecektim ama.
Vallahi çok kızdırdı, yaptığı şakaya bak yeter ama ya.
Bu dünyanın bize sunduğu olanaklardan faydalanmaya çalışıyoruz.
Arkadaşlar burada bölüyorum. Yani biraz bölmek zorunda kaldım arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olun.
Sabancı Üniversitesi'nin en güçlü yanlarından biri, dünyanın en prestijli üniversitelerinde eğitimlerini tamamlamış, alanında uzman ve aktif olarak araştırmalarına devam eden güçlü bir akademik kadroya sahip olması.
Az önce şu benim yine şu kuzenim bozdu videoyu. Allah razı olsun. Bu bozdu videoyu.
Mezunlarımızın neredeyse tamamı mezun oldukları yıl içinde bir işe başlıyor.
Merak etmeyin, bozulan yerleri şey yaptım. O kadar emek verdim, sonunda üşenmeden YouTube'a video atacağım.
Bir gün bir mezunumuzla sohbetimizde burayı bir cümleyle nasıl anlatırdın diye sormuştum.
Teşekkür ederim izlediğiniz için arkadaşlar. Çok fazla bir şey diyeceğim yok.
Beni ben yapan ve beni geleceğe eksiksiz hazırlayan üniversitesi demişti.
Yani normal. Hadi bakalım. Size güle güle olsun.
Bunu sağlamak Sabancı Üniversitesi'nin en önemli
Bay bay olsun.